Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere görmüş olduğunuz harika iki şiş modelle geldim. Bakın her türlü projede kullanabileceğiniz harika bir örnek gerçekten de. Şöyle arka kısmını da göstereyim ve çok uzatmadan yapılışına geçelim. Modeli yaptığım ipim bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an sizlere daha ince bir iple knuckle satenle anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi hemen sizlere
Gösterecek kadar ilmeklerimi atıyorum. Arkadaşlar ilmeklerimiz 4'ün katları şeklinde olacak. Bir de artı 3 ilmek atacağız. 4'ün katları artı 3. 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya 4'ün katları şeklinde 24 tane ilmek attım. Bir de artı 3 atalım demiştim. Onu da atalım artık. 1, 2 ve 3. Evet, artı 3'ü de attıktan sonra toplam 27 tane ilmeğimiz oldu. Hemen şurayı bağlamayı unutmayalım. Bağlayalım arkadaşlar. Ve modelimize hemen geçelim. Burası birinci sıramız bizim. Bakın. Birinci ilmeği örmeden alalım. İkinci ilmeğimizi bir tane ters örelim. Bir ters yaptım. Sonrasında 3 düz. 1, 2, 3. Bu sırada 3 düz bir ters şeklinde ilerleyelim. Bir ters. 3 düz, bir ters. 3 tane düz, bir ters. 3 düz, bir ters.
3 düz, 1 ters. 3 tane düz, 1, 2, 3. Bir tersimizi de örelim. Evet, şurada kenar ilmeğimizi de yine düz şeklinde ördüm. Şimdi birinci sıramız bu şekildeydi. 3 düz, 1 ters, 3 düz, 1 ters bitirdik. Şimdi burada arkadaşlar ilmeği gördüğümüz gibi öreceğiz. Düz olan yerleri düz, ters olan yerleri ters. Bir düz, dolayısıyla 3 ters. Bir düz, 3 tane ters. Bir düz, 3 ters, bir düz, bir tane de kıyı için örelim ters şeklinde. Şimdi tekrar aynı şekilde üçüncü sırayı örüyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz. Şuraya kadar aynı şekilde örelim. Yine aynen şu gördüğümüz gibi arkadaşlar 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz bu sırada örelim. Tekrar arkadan aynı şekilde örüp, yani bir sıra gidip bir sıra dönüp burada tekrar görüşelim. O zaman sırasını vereyim ben size. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz şeklinde kaç sıra ördük? Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şiştekiyle birlikte 6. oluyor. Şimdi asıl burada modeli koymaya başlayacağız. Burada dikkat edelim. Birinciyi örmeden aldık. İkinciyi yine düz ördük. 3 tane tersimizi yine örelim. 2, 3. Şimdi burada modeli koymaya başlayacağız. Bakın.
Şuradan başlayarak şu alttan 1, 2, 3, 4. Şuradan dördüncüden tekrar 1, 1, 2, 3, 4. Dördüncüden giriyoruz. Bakın ipi çıkarıyoruz. Bir üstüne girdim. 2, bir üstüne giriyorum. 3, bir üstüne giriyorum. 4. Bakın 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane ilmek çıkardım. Şuraya hepsini gönderiyorum arkadaşlar. Sonra tekrar tek tek bunları örüyorum. 2, 3, 4. Bakın bu şekilde ördüm. Şu zaten bir tane düzdü. Bunu tekrar örüyorum düz olarak. Şimdi 3 tersi örüyoruz. 1, 2, 3. Şuna geldiğimizde tekrar şuradan sayın. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye giriyorsunuz ve ilmek çıkarmaya başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bu 4 taneyi diğerine aktarıyorsunuz. Tek tek örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Düzü de örüyoruz. Bakın bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 3 tersi örelim. 1, 2, 3 tane tersi ördük. Düze geldik şimdi şuraya. 1, 2, 3, 4. Dördüncüden giriyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bu 4 taneyi diğerine aktarıyoruz ve tek tek örüyoruz.
Alt sıra, evet bu sıra bu şekilde devam edecek arkadaşlar. 2, 3, buraya yine aynı işlem yapılacak. Şurada görüşelim. 1, 2, 3. Bakın şurada, şurada kenarda ister örün ister örmeyin arkadaşlar. Yani modeli ister koyun ister koymayın. Yani kenar olarak şu başta şurada koymadık. Burada da ben koymayacağım. Ama şuraya yine aynı şekilde istiyorsanız koyabilirsiniz. Evet, şimdi bu sırayı bakın bu şekilde hallettik. Şimdi arka tarafa geçtiğimizde ne yapacağız? Buraya çok dikkatli bakmamız lazım. Şimdi bir tane ters örelim. Şurada modeli koymadığımız için normal bir şekilde 3 taneyi örelim düz şeklinde. Şimdi modeli koyduğumuz yer burası, dikkat ederseniz. Burada ilk iki ilmeği kesiyoruz. Şurada. Bakın 1, 1, 2. Bir tane kesiyoruz burada. Bir ters yaptık. 2, 3 ve 4. 4 tane ters ördük. Şimdi şurada görmüş olduğumuz 3 tane düzü kesiyoruz arkadaşlar. Üçünü de beraber topluyoruz. Böyle. Şimdi bakın örneğe koyduğumuz yerdeyiz şu anda. Şu 1, 2. Şu iki taneyi bir keselim. Bakın. 1, 2. Bu ikisini kesiyorum. Buna 1 diyelim. 1, 2, 3, 4. Burada bununla birlikte 4 tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4. Şuradaki 3'ü, bakın şuradaki 3'ü kesiyoruz. Böyle kestik. Tekrar modeli koyduğumuz kısma geldik. İlk ikisini tutup burada bir tane kesinti yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane tersimizi örüyoruz. Daha sonra şu 3 taneyi kesiyoruz arkadaşlar.
Tekrar burada iki tane keselim. 1, 2, 3, 4 ters ördük. Bu 3 taneyi birlikte aldık. 2 tersi beraber örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters örüyoruz kestiğimizle birlikte. Daha sonra burada kesmiyoruz çünkü model koymamıştık arkadaşlar. Burayı düz bir şekilde örüyoruz. Evet, şimdi bakın görüntü bu şekilde oldu. Şimdi bu sırada da dikkat edelim. Buraya örnek koymadığımız için normal bir şekilde buradaki ilmeklerimizi kesmeden örelim. Şimdi burada bakın yine 3 ters bir düzle başlamıştık ya. Şurada 3 ters bir düz, 3 ters bir düz. O sıraya geldik aslında. Şimdi şuraları terse çevireceğiz. Bakın. 1, 2, 3. Bak 3 ters, bir tane düz. En baştaki gibi. Şimdi burada şu modeli koymuş olduğumuz yerde bakın 1, 2, 3, 4 ters, bir düz oluyor. Dolayısıyla bu sırada giderken bir tane daha kesinti yapıyoruz arkadaşlar. Şu ikisini kesiyoruz. Bir ters oldu. 2, 3 ters, bir düz. Yani ilk sıradaki sayıya geri dönmemiz lazım burada. Bakın tekrar 4 ilmek var, fazla var yani 4 ters bir düz çıkıyor. Bakın şöyle bakarsanız. Dolayısıyla ne yapıyoruz bu sırada? Şu ilk ikiyi kesiyoruz. Bir ters, 2, 3 tane ters ilmek. Şurada bir tanesi yine düz. Evet, ilk ikisini beraber alıyorum ters bir şekilde ve bir tane daha eksiltiyorum bu sırada. 1, 2, 3 tersi koruyoruz. Bir düz yapıyoruz tekrar. Model koyduğumuz yerlerde kesinti yapıyoruz bakın.
Evet, kestim. 2, 3 ters yaptım. Bir tane düz. Şurada model koymadığımız için buralarda herhangi bir kesinti yapmadım bakın. Kenarlara model koymadım arkadaşlar. Eğer siz koyarsanız buralarda da koyduğunuz yerlerde yaparsınız. İlk sıraya dönmüş olduk. Yani 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz. Aynı şekilde yine koymuş olduk. Şimdi ne görüyorsak onu örelim arkadaşlar. 3 düz, 1 ters. 3 düz, 1 ters. Şimdi örgümüzün yine bu tarafına geldik. Burada da aynı şekilde şu kenara model koymadık arkadaşlar. O sizi şaşırtmasın. Evet bakın 3 ters, şu kenara ördükten sonra 3 ters 1 düz. 3 ters 1 düz. Aynı şekilde 3 ters 1 düz şeklinde gidelim ve tekrar arka tarafta gördüklerimizi örerek buraya kadar gelelim ve tekrar model koyulumunu göstereyim. Evet, bakın ördük geldik. Şimdi kaç sıra yapmışız? Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 yine şuradakiyle birlikte. Bakın. Tekrar şuradan ilmek alırken 4 sıra olacak altta. Ölçümüz bu arkadaşlar. 1, 2, 3. Şurada da var 4. Evet, şimdi yeniden bir modeli koyalım. Şu kenara koymadığımız için düz örelim. Şuradaki düze kadar örelim. Şimdi bakın şuradaki düze geldik. 1, 2, 3, 4 aldım. Hemen bir üstünden aldım 2, 3 ve 4. Bu şekilde çıkardık. Buraya getirdik. Tekrar topluyoruz. Tek tek örüyoruz daha doğrusu. Düzümüzü tekrar ördük bakın. Şimdi 3 ters 1, 2, 3. Evet, düze geldik. Ne yapıyorduk? 1, 2, 3, 4. Dördüncüye giriyoruz. Ve 1, 2, 3, 4. Bu 4 ilmeği çıkardık. Diğer şişimize aktardık ve tek tek örüyoruz. 2, 3 ve 4. Bir tane düzü tekrar örüyoruz. Aynen gösterdiğim gibi arkadaşlar. Bu şekilde yine devam edelim. Evet, buraya kadar ördük. Şimdi tekrar şu arkasını da bir göstereyim arkadaşlar. Model koymadığımız yerde herhangi bir artma eksiltme yapmayacaksınız. Şöyle bakın, buraya kadar model koymadığım için normal ördüm. Şimdi burada modeli koyduğumuz yerde ne yapıyoruz? İlk önce şu iki ilmeği bir kesiyoruz bakın. İki ilmeği kestik. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters var. 1, 2, 3, 4. Şuradaki 3 taneyi beraber üçünü bir alıyoruz ve kesinti yapıyoruz arkadaşlar. Bakın üçünü bir kestim. Şimdi bir yanına geçtim. Şu iki ilmeği beraber alıyoruz. Burada bir kesinti yapıyoruz dolayısıyla. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters oluyor kestiğimizle birlikte. Bu 3 taneyi yine keselim. Evet, 2 tane kesiyorum. 2 tane tersten kesiyoruz. 1, 2, 3, 4. Şu üç ilmeği beraber alıyorum tekrar. Yine 2 tane kesiyorum. Şu 3 ilmeği birlikte alıyorum. Burada evet, şu iki ilmeği tekrar kestim. 1, 2, 3, 4. Evet, burada tekrar artma oluyor. Bakın artma olduğu için burada da şu 3 taneyi beraber alacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada da birer kesintimiz vardı. Hemen onu da bir göstereyim.
Başladığınız sayıda kalacak ilmekler bir sayarak bakarsınız. Evet, bakın şurada tekrar tersi çevireceğiz. Çevirirken bir tane kesinti yapacaktık hatırlarsanız. 1, 2, 3, 3 tane. Bir düz. Şurada şu iki taneyi kesiyorduk. 1, 2, 3 ters, bir düz. Evet, şurada bir kesinti yapıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bir ters, 2, 3 tane ters ördük. 2, 3 ters. En başa döndük yine bakın. 3 ters bir düz şekline getiriyoruz arkadaşlar. Ölçümüz bu. Şimdi 2 tane ters, tekrar ters, 3 tane olacak. 1, 2, 3, bir düz. Evet, burası zaten kenar kısmı. Bakın şu altta 1, 2, 3, 4, 5 modelle başlamıştık. 1, 2, 3, 4, 5 modelle devam ediyoruz. Bu şekilde bu kesintiyi de yaptıktan sonra ilmeklerinizi sayın. 27 ilmekle başladıysak mesela 27 ilmek olacak. O zaman artırma eksiltme yapmadığınızı ve doğru yaptığınızı anlamış olursunuz arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek. Burada şimdi 3 ters bir düz getirdik ya. Tekrar bir 3 sıra daha yaptıktan sonra bu ters kısmını burada modelimizi aynı şekilde koyacağız arkadaşlar. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Biraz açıkçası anlatmakta zorlandım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Olumlu olumsuz. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Evet, bunu da bir göstereyim tekrar.